Öyle bir şey hissettim. İstiyor musun ya böyle?
Nasıl?
Ya böyle sanki böyle sarılacak mısınız gibi.
Umut al götür bence. Bence al götür. Çok yakıştınız.
Al al, güzel.
Çay içebilirsin.
Of of, kömür gibi yanıyorum. Of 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 of, ayıp mıdır seviyorum. Of of, hislerimle oynuyorsun, gıygıylaşıp duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Of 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 of.
Arzu Hanım'ın talibi Adem Bey gelecek ama bir VTR'si var. Geleceğim dediği günden güne kadar çiçeklerle selamladı her gün onu programda. Bir izleyelim VTR'yi. Efendim çiçekler var locadaki bir hanımefendinin bu çiçekler. Arzu.
Aşığınım.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün konferans görüşmemiz oldu. Merakla bekliyorum Adem Bey, Perşembe günü.
Yani hem orkide hem güller hem papatyalar.
Aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da,
Çiçeklerim var locadan bir hanımefendiye. Arzu Hanım'a. Adem Bey'den.
Olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığınım.
Çok naziksiniz, çok teşekkür ediyorum. Sabırsızlıkla da yarını bekliyorum.
Aşığım.
Gülfem, sen çok duygulandın mı Umutlara? Ya o anı hissetti, yani istedi mi? Bir mikrofon verebilir miyiz lütfen?
Yani o anı çok istediğim için olsa gerek. Hani benim de hayallerim kendime göre birden duygulandım. Yani böyle ifade edeyim açıkçası.
Keşke dedin hani onun gibi bir erkek gelse, aynı güzel sözleri söylese.
<laughs> Evet, yani. Evet, çok isterdim gibi geldi o anda. Birden tutamadım kendimi. Özür diliyorum bu arada.
Seba'nın sevdiğini söylemesi. Hiç özür dileme. Bu çok insani bir duygu. Sevilmek istiyor, biri tarafından korunmak istiyor Gülfem. Şimdi daha çok ağlayacaksın.
Estağfurullah.
Önce Emrah gelsin. Adem Bey gelecek ama minik bir sürprizi var. Gel çiçekçi.
Kız arkadaşının bile ayaklarına hiçbir gül yaprağı dökmemiş bir hö'den bahsediyorum. Bir saniye. Bugün hayatta tesadüflere inanır mısınız bilmem. Benim çok kıymetli bir abim ve çok sevgili bir dostum. Gezegen Mehmet, radyocu, Kral Radyolarının başında. Onunla bir yemeğim vardı. Yemek yiyordum. Bir beyefendi geldi yanıma. Kardeşim programınızdaydı. Programa çıktı mı? Çıkacak mı? Adem Bey dedi. Hatırlamadım dedim. Ben dedi iş adamını tanıyorum. Ünlü bir iş adamının doktoru beyefendi. Erkek kardeşi. Bugün size gelen kişi Adem Bey. Ben bamba... Öp hadi öp. Aferin sana. Hayatta böyle tesadüfler olur mu bilmiyorum yani.
Harika.
Adem Bey geliyor. Alkışlarla geliyor Arzu'ya. Önce Arzu. Ve efendim bugün bol aşklı bir program. Bu buluşma şimdi öncesinde bir tanıtıcı. Efendim çiçekler var locadaki bir hanımefendinin bu çiçekler. Geleceği güne kadar çiçek mi gönderecekmiş?
Aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da.
Orkideler, güller, papatyalar. Birbirinden güzel çiçekler. 3 gün üst üste yaptığı sürprizlerle herkesin merak ettiği Adem Bey, Arzu Hanım'ın gönlünü fethetmeye geliyor. Şimdi Esra Erol'da.
Adem Bey geliyor.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin kollarına. Sensizlik bir ömür sanki. Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren.
Hoş geldiniz Adem Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok çok mersi. Sizler nasılsınız?
Biraz önceki tesadüfü dinlediniz mi?
Evet, dinledim.
Yani abinizle, küçük kardeşinizle tanıştım.
Kardeşim, bir küçüğüm benim. Bir küçük kardeşim, evet. Evet.
Kardeşim programda dedi, hayırdır gelecek filan derken sonra sizin olduğunuzu anladık.
Hı hı. Evet.
Enteresandı yani, belki de kader.
Bu bir kaderdir mutlaka.
Bana ilk sorduğu şey hanımefendi iyi bir insan mı dedi. Ben de değil dedim.
Yok.
Olmaz dedim.
O da benim gibi her gün Arzu Hanım'ı takip ediyor.
Evet, bayağı bir konuştuk.
Evet.
Evet.
Allah nasip ederse
İnşallah.
İnşallah.
tanıştıracağız da sizi. Buyurun.
Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk Arzu Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Birkaç gündür bana yaptığınız bu romantik jestler ve yaşattığınız tatlı heyecandan dolayı size teşekkür etmek az geliyor. Duygularımı anlatamam.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim lütfen.
Hayatımda beni mutlu eden insanlar azdır. Bunların içerisinde siz de oldunuz.
Çok çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bir ömür boyu olur bu mutluluk.
Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Evet, ben 49 yaşındayım. İki evlilik yaptım. Özel bir şirkette Ankara'da çalışıyorum. 12 ayım var emekli. Emekliliği doldurmaya çalışıyorum. İki çocuğum var. Başka da bir şey.
Peki evlilikten beklentileriniz nelerdir?
Evlilikten beklentim sadece ve sadece karşımdaki insanları paylaşmak.
Paylaşmak.
Evet.
Peki hayattaki değerleriniz nedir? Öncelikleriniz nedir? Sizin için nedir önemli olan?
Öncelikler karşımdaki insanı mutlu etmek. Sadece mutluluğa hasret kaldığım için karşımdaki insanı mutlu edebilmek. En büyük değerim budur.
Aşk nedir sizce?
Aşk bence bir anlık heves ama sevgi ve paylaşmak çok çok uzun süreli.
Sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler. Ben çünkü 2 aya yakındır sizi seyrediyorum. Sormak istediğim şu an bir şey yok.
Sizde hissettirdiği duygu nedir Arzu Hanım'ın?
Nasıl?
Hissettirdiği duygu. Size ekran başında onu izlerken sizden haberi yok.
Evet. Vallahi
Onu gördüğünüzde ne oluyordu?
ben çok heyecanlıydım. Ama Arzu Hanım'da var mı bu heyecan? Onu tabii bilmiyorum şu an.
Korkunç heyecan. Olmaması mümkün mü?
Yok, bende daha çoktur. Çünkü siz bu programa biraz alıştınız. Ama inşallah niyetim alıp götürmek.
Evet.
Tabii.
Müsaade ederseniz bir iki arkadaşımdan yorum almak istiyorum ben.
Tabii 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 tabii.
Cansu benim kızım gibi, fikrini almak isterim.
Arzu abla, seni çok seviyorum biliyorsun. Hani her zaman konuşuyoruz, sohbet ediyoruz seninle. Adem Bey, hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Adem Bey gördüğüm kadarıyla çok iyi, beyefendi, dürüst.
Ne oldu?
Yani buraya çiçekleriyle gelmiş. Arzu abla ağlama lütfen.
Ya mutluluk ya gerçekten bugün kendimi çok ya iki aydır falan buradayım ben.
Arzu abla ağlama lütfen. Dayanamıyorum biliyorsun değil mi? Sen ağlarken ben dayanamıyorum.
İlk başlarda benim de heyecan vardı ama bugün farklı bir duygu içerisindeyim. Burası bana okul gibi oldu. Hep kendi şanssızlığıma üzülüyordum. Ama burada birçok insan tanıdım.
Sonra insan kendine dönüp diyor ki Arzu seninki dert mi diyor.
Evet. Evet, birçok insan ve farklı hayatlar tanıdım. Hepsini önemsedim, hepsini dikkatle dinledim. Ve gerçekten şanssız olan sadece ben değilmişim hayatta. Belki çok büyük sıkıntılar yaşadım ama bazen diyorum Allah'ım buna da şükür.
Anladım.
Sizi tanıdığıma çok sevindim, size çok teşekkür ederim. Yani burası bana bir okul gibi oldu. Çok şey kattı hayatıma burası benim. Bu kadar. Başka.
Yeşim Hanım.
Evet, gözyaşları döküyorsun ama ben şunu biliyorum ki her gözyaşından sonra güzellikler insanı karşılayacaktır. Bir defa yapılan jestler her kadına layıktır. Çünkü kadın çok özeldir ve beyefendi kadın ruhundan anlıyor. En önemlisi o kadar saygı duyarak seni izlemiş, beklemiş ve kendisi buraya saygı duyarak gelmiş. Ben artık şu soğuk kış gününde sıcacık bir aşk yaşayın, sıcacık bir evlilik yaşayın da düğün dernek görelim burada ve içimiz ısınsın diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Adem Bey. Arzu'ya söyleyecek bir sözünüz var mı?
Vallahi şu an hiçbir şey gelmiyor Esra Hanım.
Alkışlarla açıyorum.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Yani bu çiçek
Bak ben yine onu hissettim. Böyle hani böyle paravan açınca sarılıversinler istiyorum ya.
çok naziksiniz, çok
Evet ya.
Sarılı.
kibarsınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten de.
Sizin yerinize sarıldık.
Bu güzel anları yaşattığınız için çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar size.
Ben teşekkür ederim. Bu anıların ben bir ömür boyu yapacağıma inanıyorum.
Evet.
Onun için geldim zaten.
Benim için çok özel bir insansınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdiden yani bunu çok güzel duygular içerisindeyim şu anda, anlatamam, kelimeler yetmiyor.
Ben de titriyorum şu anda yani. Sizi canlı görmek bana nasip oldu. Ben Allah'a onun için dua ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mersi. Devam edelim müsaade ederseniz.
E peki. Bu arada ben Serpil'e,
Çok şükür dostlar, şimdi benim de bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir sevgilim var.
ama sendeki tam başka bir tepki. Ben niye mutlu olamadım? Ben niye hak etmiyorum? Hiç böyle düşünme. Her şey nasip kısmet hayatta.
Hep yanlış seçimler yaptım Esra. Gerçekten hep yanlış seçimler yaptım. Bundan birkaç hafta önce sormuştunuz ya, hayatınızda aldığınız en doğru karar neydi diye. Ben hayatımda hiç doğru karar almamışım. Bunu fark ettim. Herkesin bir hikayesi var. Herkesin yaşadığı bir şey var. Bugüne kadar hiç doğru karar almamışım. Hep yanlış kararlar almışım. Hep yanlış seçimler yapmışım. Bakıyorum arkaya, 37 yaşındayım. Arkama bakıyorum. 37 kere mutlu olmamışım.
Bundan sonra karşına gelen seçimlerine daha dikkatli ve özenli olmaya çalışmalısın.
Evet. Geçen gün bir şey söylemiştik ya, Fatma Hanım geldiğinde bana bir şey söylemişti. Hala onu düşünüyorum. Kendini sevmiyorsun sen demişti bana. Kendini sev, bedenini sev, ruhunu sev, kendini sev. Aynanın karşısına geçip ben Serpil'i seviyorum de. Ben bunu hiç yapmamışım. O kadar çok eksiklerim varmış ki bunu çok daha iyi anlıyorum. Hepimizin özlemini çektiği mutluluğu yaşıyorum. Ben de herkes gibi ben de mutlu olmak istiyorum. Hepimizin istediği bir şey bu.
Ve
İnşallah locadaki bütün arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Gerçekten herkesin Allah gönlüne göre versin.
amin. Allah gönlüne göre versin.
İnşallah benim de gönlüme göre versin ve buradaki herkesin, ekran başında izleyen arkadaşlarımızın, seyircilerimizin de herkesin, buradaki locadaki arkadaşım, umarım gönlünde ne varsa, muradında Allah'tan ne istiyorsa hepsini, bütün dileklerini versin. Bütün arkadaşlarım için geçerli bu.
Amin.
Leman abla geliyor locadan, talibiyle buluşacak. Hamiyet, mikrofonu alıp nasıl bir eş aradığını söyler misin?
Yazmıştım Esra abla.
Buyurun.
Çıkartayım okuyayım.
Bu da güzel bir şey. İnsanın isteklerini kağıda yazması, unutmaması. Belki de bir secret yöntemidir, bilemiyoruz.
23-28 yaş arası, sigara kullanmayan, hiç evlenmemiş, devamlı bir işi olan, kendini yetiştirmiş, mütevazi, kültürlü, ahlaklı, imanlı, ağırbaşlı, merhametli, temiz, titiz. İlk görüşte etkilenebileceğim bütün cesareti olan adayları buraya bekliyorum.
Teşekkürler. Neşe.
Ben teşekkür ederim.
23 yaşındayım. Hiç evlilik yapmadım. İskenderun'da yaşıyorum. 23-28 yaş arası. Hiç evlilik yapmamış. Kendine özen gösteren, ilk önce kendi değerini bilen, saygılı, efendi, anlayışlı bir insan istiyorum.
Leman ablanın talibi Ahmet Bey Bursa'dan geliyor. Buyurun.
Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Leman Hanım.
Kendinizi bana tanıtır mısınız?
İsmim Ahmet. 55 yaşındayım. Bir evlilik yaptım. Emekli memurum. Güzel bir kurumdan.
Evet.
Buyurun.
Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Valla sana sormak istediğim şu anda bir şey yok. Sizi izledim.
Evet.
Ta başından beri talip oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
16 yaşında görücü usulüyle evlenmiş.
Evet.
Hep küçük gelinlerden bahsediyoruz. Küçük damatlardan biri. 3 tane evladı var. 30 yıllık bir evliliği var. Boşanma kararını bile çocukların onayına sunarak almış bir beyefendi.
Evet, evet.
Alkışlarla açıyorum.
Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Sağ olun.
Siz sohbet edin. Mikrofon Cahide'de. Cahide aramıza. Ne oldu Cahide? <laughs> Cahide aramıza yeni katıldı. Korkuttun mu seni?
Yok, ne konuşacağımı bilmiyorum da.
Nasıl bir eş aradığını söyle Cahideciğim.
Vallahi ben 40 yaşını geçkin olmasın, 40'a kadar.
35 yaşındasın. Bir evlilik yaptın.
38 olur, 39 olur.
Bir evlilik yaptın, çocuğun yok.
Olmadı, olmadı.
Peki, yani düzgün, işi gücü olan, değil mi?
Evet.
Kendi halinde namuslu
Evet, evet.
birini bekliyorsun. Söylemek istediğin bir şey var mı? Alıştın mı buraya?
Ya talip olmak isteyen arar, daha buradayım işte.
Görsün beni diyorsun.
Hayır, gören görüyor zaten işte. Gören görüyor.
Efendim?
Gören görüyor. Görenler görüyor demek istedim.
Anladım. Cahide kendi halinde böyle tatlı, değişik de bir tarzı var. Aday ve taliplerini bekliyor. Hayat sorumluluğunu bilen biri. Kimde mikrofon? Ali'de. Ali'cim, nasıl bir eş aradığını söyler misin?
Ekonomik özgürlüğünü eline almış, aile bağları kuvvetli, kendisini seven, kendisiyle barışık olan taliplerimi bekliyorum. Bir de ben dünkü sorunun cevabını vereceğim.
Teşekkür. Buyurun.
Yani ihanetle ilgili. Yani ihanet istenmeyerek yapılan bir eylem değildir. İsteyerek yapılan bir eylemdir. Ben kesinlikle affetmem.
Sana biri ihanet ederse, evlilik teklifi bile etse olmaz bu iş diyorsun.
Kesinlikle olmaz.
Mikrofon Şendoğan Bey'de. Ha, Koray sende mi? Nasıl bir eş aradığını söyle.
20 ila 30 yaşlar arasında, hiç evlilik yapmamış, aile bağları kuvvetli, sağlam bir kişiliği olan tüm taliplerimi bekliyorum.
Şendoğan Bey, nasıl bir eş aradığınızı söyler misiniz?
50-60 yaşları arasında gayet iyi donanımlı, çağdaş, ekonomik bağımsızlığını kazanmış bir bayan arıyorum.
Siz Rize'den geliyorsunuz programa.
Rize Ardeşen.
Aday ve taliplerinizi bekliyorsunuz. Gülfem, mikrofonu al hızlıca. Biraz önce çok duygusallaştın. Sevgi ve şefkati arıyorum dedin.
Evet.
Nasıl bir beyefendi gelmeli karşına?
Öncelikle dürüst olmalı, değer bilen, kıymet bilen ve aynı zamanda işi olan biri. Yani çalışan biri olsun, iş hayatında biri olsun isterdim, istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek üzere sevgili seyirciler. 0212 318 18 telefon numaramız. Facebook'taki 2,5 milyon rakamlı sayfa gerçek hesabımdır. Buradan da başvuru yapabilirsiniz. Yarına dek görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.